Selam arkadaşlar. Bugün yine muhteşem ötesi bir yer diyebilirim. Görüyor musun ne kadar büyük ve eski bir ağaç. Hatta dalların çoğu kırılmış. Böyle yandan genç genç dallar kalmış sadece. Ama şöyle dibi muhteşem. Dünkü videoyu izleyenler varsa görmüştür, ağacın dibinden muhteşem bir şey, bir eser çıkarttık. Ama burada ise sadece ağaç yok, altında taş yok. Başka bir şeyler daha var. İşaretler var. Bak bak. Bak bak bak. Görüyoruz mu? Şuraya bak. Bir zincir şeklinde. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Aynı o şekil. Burada da var. Burada, burada, burada ve böyle dibe doğru gidiyor galiba. Buracıkları eşelemek lazım. Ağacın içi. Te buralarda bir şeyler olabilir. Ama var mı yok mu? Bakacağız. Biraz sonra bakacağız. Şöyle üst taraflarda da baktım, kayalıklar var. Oraları da bir kontrol etmek isteyeyim. Ama önce burası. Burası çünkü çok dikkat çekici ve el işçiliğini tıkır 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 gösterdim size. Ne diyelim arkadaşlar? Biliyoruz artık. Burada bir tane beğeni butonu var. Tık basıyoruz. Onu bastıktan sonra macera başlıyor. Hadi bakalım. Bir açalım. Bir bekleyelim. Ve buraya da alalım bakalım ne olacak. Oo, müthiş sinyal. Tabii ki çanta. <laughs> Şöyle her yerini arayacağız güzelce. İlk her yerini aramak lazım. Taram, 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 taram. Tarananam. Şimdi şey tarafı şimdi. Aa, bak burada. Burada sanki bir tane daha var ha. Hı. Başka var mı? Aşağı doğru. Ah, bu ne ya?
Bak. Bak, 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 bak şuraya bak. Görüyor musunuz bir küp? Malı almış olabilirler buradan. Böyle bir şey çıktı şimdi. Hmm. Sıkıntı. Küpü kırmışlar arkadaşlar. Küpün parçası ama çok uzun zaman olmuş. Görüyorsunuz artık taştan bir şey kalmamış. Taşı böyle sürtünce gördüm ki kırmızı çıkıyor. Malı almış olabilirler. E, kısmet artık. Herkes her şey nasip diyeceğiz ya. Her şey nasip. Böyle ağaca falan da bakalım ama ağaç çok eski ya. Hey gidi ne kadar şeyler gördü acaba bu ağaç. Yıllar yıllar geçti. <laughs> Buracıkta bir çıkıntı var. Burada var. Buraları da arayacağım. Ondan sonra şöyle yukarılarda kayalıklar var. Oraya da çıkacağız. Taram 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 taram. Yani şuraya çıkalım da bir bakalım, görelim bakalım neler var orada. Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha yukarı çıktım ve şöyle kayalıklarla karşılaştık. Şimdi bunu makine dursun, azıcık dursun da bir şeyler göstereceğim. Burada enteresan bir şey varmış ama görüyor musunuz, burası taşmış zamanında ve burada bir tane delik var. Ama burası açılmış. Ama daha zamanında açılmış, görüyorsunuz, beş on sene önce değil. Çok daha uzun süre önce açılmış. Ondan sonra daha ne göstereceğim?
Heh, şurada. Şurada böyle bir şey var. Bir şey bütünley bu ama kırık. Ve şurası gene kırık. Buralarda çalışma olmuş. Biraz bir şeyler bulma ihtimalimiz düşey gibime geley. Her seferinde bakalım bulabileceğiz mi bulamayacağız mı göreceğiz. Bir arayalım makineyle. Makinemiz çalışır durumda. Güzelce her yere bakacağız. Bir bak verelim bakalım var mı yok mu? Bir görelim. Bir şeyler görünmey. Şeyler görünmey lan. Burada bir şey yok. Sıkıntı. Yavaş yavaş sıkıntıya doğru gidiyoruz. Şurada da güzel bir yer var. Oraya da bakacağız ama. Yavaş yavaş İşler bir sıkıntıya doğru gidiyor sanki. Bir yerden sinyal alamadım ben. Ne alamadım ben? Alsaydım olacaktı ama. Sinyal alamayayım. Çeşit çeşit şeyler bulayım bak mesela. Güzel. Bayağı güzel. Var. El işçiliği var. Bu civarda çok. Ama sinyal yok. Tabi burası da çok güzel. Orasını bir çekelim. Ağaçların kökleri sarmış etrafı. Kayalar sarmış güzelce.
Vallahi bugün de boş döneceğiz gibi duruyor. Yapacak bir şey yok. Sinyal bulamadım. Şüpheli yerleri her yeri kontrol ettim. Şimdi kalkıp da bütün ormanda aramak imkansız. Öyle diyelim. Bugün de boş dönecekmişiz demek ki. Şüpheli yer. O ilk başladığım yer bayağı şüpheliydi. El işçiliği de vardı gördünüz. Dedim belki bir şeyler bırakmışlardır bize ama bırakılmış olsalar bile bir tane küp parçası vardı orada. Belki de bulundu. Belki de bırakılmadı. Belli de değil. Ne diyelim? Arkadaşlar öyle bir yer buldum ki artık diyordum herhalde bugün bir şey bulamadan gideceğim. Bakın şurayı görüyor musunuz? Burada ya burada hakikaten almışlar bir şeyler. Yani işçilik var gördük. Şuradan da bir şeyler almışlar mı artık bilmiyorum. Burası böyle bir kapanmış bir şey mi olmuş bilmiyorum ama en çok ilgimi ne çekti? Ha bak şurada bile varmış. Şurada da bir renk değişimi var. Burada da bir renk değişimi var. Görüyor muyuz? Tam şurada bir tane küçük bir müjdelik kasa olma ihtimali var. Rengi değişik buranın. Ama şurası. Asıl büyük malzeme buradaymış. Büyük malzeme buradaymış. Burada görüyor musunuz nasıl? Yuvarlak bir şekil var. Az çok ve rengi değişik. Çok büyük ihtimal bir kasa. Bakacağım. Uh.
Ama burası mükemmelmiş ya. Mükemmelmiş. Şuraya bak. Şu büyüklüğe bak, büyüklüğe. Mis gibi bayağı büyük anasını satayım. Ama bize denk gelmedi. Şurada da bir renk değişimi var. Oraya da bakacağız. Buraya da bakacağız. Önce bir burayı nasıl tırmanacağım. Tam da karşısında koskocaman bir ağaç. Olacak iş değil ya. Şimdi çantayı koyduğum yerde yine bir <laughs> uçurumun kenarındayım. Şöyle derenin boyundan boyundan gezerken vallahi dedim şunu gördüm ilk önce. Sonra bunu fark ettim. Mükemmel. Açmaya değer. Ama bu ağacı böyle bir kessek. Yok, nasıl keselim anasını satayım. Şuraya bak. Avucumdan daha büyük. Görüyor musunuz ne kadar büyük? Onu kesmeye imkan yok. Şurayı nasıl çalışacağız bilmiyorum. Tam karşısında ağaç. Bakalım. Bakalım bakalım. Şöyle tam çantayı koyduğum yere çıktım. Güzel bir yer. Ama çalışabileceğim mi? Şöyle ayağımı buraya salsam. Bak ya nasıl vuracağım ben buraya? Böyle vuracağız üstten üstten. Üstten üstten vuracağız. Ama zaten boşluk sesi diyeceğim. Bak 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 bak. Horusanla çalışmışlar ha. Görüyor musun? Vay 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 vay. <laughs> Dostum. Dostum. Bu ne dostum ya? Bak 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 bak. Direkt horusanı basmış. Kapatmışlar. Vay anam vay. Vay vay ki ne vay vay. Bir şey görünemiyor. Ha. Bir şey görünme ya. Hiçbir şey görünme. Şimdi şeyle bakacağım. Işıkla. Direkt ışıklı kamera salayım da.
Şimdi direkt telefona geçiş yapacağım arkadaşlar. Sonra yok efendim böyle şöyle demeyin. Bak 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 bak. Şuraya bak. Bu nedir ya? Bu nedir böyle? <laughs> Vay anasını. Vay anasını. Arkadaş. Görüyoruz mu? Şimdi. Ya öyle bir yer ki anasını satayım hiç. Ulaşma değil. Şöyle kafama geçireyim. Oh, oh, o bayağı büyükmüş dostum. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Şuraya bak, şuraya, şuraya, şuraya. Dur şimdi onları atmayacağım. İçeride bir şey görüyordum. Neredeydi o? Şöyle alalım. Anam, anam, anam. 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 Oh, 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 oh. Şuraya bak. Sonra yok efendim. Tozu yoktu. Muzu yoktu. Demeyin. Şuraya bak, şuraya, şuraya, şuraya. Şuraya bak dostum. Bu nedir ya? Bu ne böyle ya? Bu ne güzellik böyle. Vay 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 vay. <coughs> Burada kimin eli kimin neyinde belli değil. Ben onu anlayabildim bu işten. Ama bir şey var, altın değil. Heykel. Bu çok fena yakalamış burada. Vay anasını. Altın olmadığı bariz. Şunu isterseniz bir de diğer telefonla çekeyim. Telefonla çekeyim, daha güzel görüntü alacağım. Ha şöyle şuraya bak. Vay anam vay. <laughs> Biraz kameralarda geçiş yapıyorum arkadaşlar. Çünkü GoPro böyle <coughs> odaklanmadığı için fazla kaliteli yapmayı, o yüzden şunları kullanmak zorunda kalayım bazen böyle geçişleri. Şimdi ee, kamera nerede? Hah, o burada. Şunun içine bir kere daha bakalım. Başka bir şeyler var mı? Artık bayağı büyük görünüyor içi. Şunları pointerle kontrol edeceğim. Sinyal var mı yoksa horasan mı?
<coughs> Şunları bir kontrol edeceğim. Bir şey var mı yok mu? İçi görüyor musunuz dışı ve içi ne kadar büyük. Vay. Şimdi kontrol edelim. Ha, şöyle. Şöyle. Şunlara bakacağım. Bu Horasan harçlarında bir şeyler var mı? E, içinde başka bir görmediğimiz bir metal var mı? Onlara bakmayız. <clears throat> Başka sinyal vermey. Güzel. Çok güzel. Tamamdır. Hazır. Şimdi olayımız bu. Aa bak bunda kral tacı var ya. Şunda kral tacı var. Kral savaşıyor biriyle herhalde. Ve canını kurtarmak için yakalamış adamı. Çok fena yakalamış. Öyle gibi duruyor. <clears throat> Şimdi ne diyelim arkadaşlar? Bundan sonra diyecek bir şey kalmadı. Başka aramaya da gerek kalmadı. Güzel bir şey buldum. Ha, olayımız neredeydi? Olayımız asıl aşağıda. Şurada. Tam orada büyük bir tane şey var. Çok büyük ihtimal oradan asıl malzemeyi almışlar ama burada da bir tane hediyelik varmış. Yani müjdelik dediğimiz olay varmış. Müjde de müjde bu kadar büyükse veya ayrı bir yer yapmışlar buna sırf bu daha özel olduğu için. Öyle de olabilir. Her türlü yorumlayabiliriz. Ne diyelim? Bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşça kalın.